Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak YETİŞ. Bugün sizlerle birlikte SolidWorks temel seviye katı modelleme teknikleri serimizin 16. modelini modelleyeceğiz. Ekranda görmüş olduğunuz basit modelleme parçalarından birini modellemeye çalışacağız. Arkadaşlar bu bizim okulda bilgisayar destekli teknik resim dersinde bize sorulmuş sınav sorularından biri olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Sizlere faydalı olacağını düşündüğüm için bu modeli modellemeyi tercih ettim. Arkadaşlar hemen bir yeni çalışma sayfası açtıktan sonra modelimizi karşımıza alalım. Bakın bu görmüş olduğunuz model yine teğetsel ve dairesel objelerden oluşuyor. Yani yay ve daireden oluşuyor belli başlı kısımları. O yüzden bu ayrıntıları verebilmek adına bu parçayı tam karşımıza aldığımız görünüşü itibariyle modellemeye başlayacağım. Daha doğrusu sketch açıp sketch'e başlayacağız. Şimdi dilerseniz burada bir şey belirtmemiş. Yani şurası ön düzlem olacak ya da yani şurası ön görünüşü ya da parçanın burası sol yan görünüşü gibisinden bir ok yönüyle belirtme olmamış. Ben burayı yani 64 milim ölçülendirme çizgisinin olduğu, yani tam karşımıza aldığımız kısmı parçanın ön düzlem olarak, yani ön görünüş olarak kabul ederek modellemeye başlayacağım. O yüzden ön düzleme bir sketch açacağım. Sketch'i açtıktan sonra hemen orijinden başlayarak 20 milim yatay bir çizgi çekeceğiz. Şöyle. Ve bunu akıllı ölçülendirme ile ölçülendireceğim. Çizgi komutumu aldıktan sonra. Sonrasında yine bakın 6 milim yükseklik verilmiş bu dikdörtgensel kısımda. Hemen burayı da dikey bir çizgi çektim. Burayı da 6 milim ölçülendirdim. Sonrasında yapmam gereken şey şu. Bu noktadan başlayarak şu görmüş olduğunuz noktayı hizalayacak şekilde, bakın otomatikman SolidWorks bunu hizalıyor. Bu şekilde konturu tamamlamak. Bakın çizimim şu an tam tanımlı. Sonrasında ne yapacağım? Hemen şu noktanın hizasında bir point atayacağım ki şu yayın merkez noktasını saptayabilelim. Bakın yarıçapı 14 milim ise şu nokta ile şu nokta arasındaki mesafenin 14 milim olması lazım ki yarıçap ölçüsü olsun. Hemen bu iki noktanın arasındaki mesafeyi 14 milim ölçülendirdim. Sonrasında daireyi aldım. Hızlı bir şekilde yayı çizebilmek adına. Daireyi aldıktan sonra şu şekilde görmüş olduğunuz gibi yarıçapı 14 milim olan bir daire çizdim.
Sonrasında bu dairenin belli bir kısmını trimlemem gerekiyor. O yüzden yardımcı çizgi, yani merkez çizgisi komutunu kullanarak dairenin dörtte birini şu şekilde görmüş olduğunuz gibi böldüm. Ve sonrasında objeleri buda komutunu alarak görmüş olduğunuz gibi dairenin belli bir kısmını budadık. Sonrasında yapmam gereken şey şu. Bakın diğer yayın, yani yarıçapı 34 milim olan yayında merkez noktası aynı. Bunun da başlangıç noktası bakın bu 20 milimlik çizginin bitim noktasıymış. Yayın başlangıç noktası. Biz de yine daire komutunu alacağız. Bu sefer başlangıç nokta, yani bitim noktası şu olacak şekilde bir daire çizeceğim ki yayın başlangıç noktasını belirleyebilelim. Sonrasında görmüş olduğunuz gibi şu çizgiyi uzatıyorum, merkez çizgisini. Sonrasında yapmam gereken şey şu. Zaten burada bir çizgi var. Çakışık. Yani çakışıklık olan kısmı budamıyor. SolidWorks objeleri budala komutunda. Çakışık olmayan kısımları buduyor. Bakın burayı da budamadı. Burayı da budadığım zaman yayımı çizmiş oluyorum otomatikman. Sonrasında bakın yine bu yayın bitim noktasında yarıçapı 6 milim olan bir yay çizilmiş. İsterseniz bunu 3 nokta yay ile de çizebilirsiniz. Şu şekilde. Şöyle. Ben diyeceğim ki bunun yarıçapı 6 olsun. Sonrasında CTRL sol tık ile bakın görmüş olduğunuz gibi dikeylik ilişkisi vereceğim. 2 nokta 2 nokta hizalı olsun. Sonrasında şöyle yayı uzatabilirsiniz. Yine bu yayın merkez noktasına küçük bir daire çiziyorum. Bunu da çap ölçüsüne 6 milim giriyorum. Yayımı çizdikten sonra aşağı doğru 6 milim bir çizgi çekeceğim. Hayda, bir komut eklenti açtık ya Allah'ım. Neydi bu? CircuitWorks. Bunu açmışız. Şu 6 milimlik çizgiyi ölçülendirdim. Bakın burada ölçülendirmiş. Sonrasında yapmam gereken şey şu. Şuradan düz bir çizgi çekeceğim arkadaşlar. Bu çektiğim çizgiye 64 milim uzunluk vereceğim. Bakın burada 64 milim uzunluk vermiş. Yayın bitim noktasından şu kısma kadar. Sonrasında 8 milim bir dik çizgi çekeceğim. Çizginin bitiminden. Bunu da hemen ölçülendirelim. 8 olarak bakın hizasında çekmiştim zaten çizgiyi. Sonrasında yine bu konturu tamamlayacak şekilde çizgimizi çektik. Sonrasında yapmam gereken şey şu. Hemen unsurlardan ekstrüzyonla katı oluşturma komutuna girip önce şu konturu seçelim. Ki bakın buraya 4 milim kalınlık vermiş. Dikkat ederseniz.
4 milim bir kalınlık verelim. Tamam dedikten sonra hemen bakın unsurumuz burada göründü. Yükseklik ekstrüzyon diye. Bunun alt unsuruna girip çizime tıklayacağız arkadaşlar. Sonrasında şu kontur ve görmüş olduğunuz şu iki konturu seçeceğim. Yönünü ters çevireceğim. Ve ardından bunu 32 milim katılayacağım arkadaşlar. Çünkü bakın kalınlığına 32 denmiş. Burada 4 sağa 4 sola ayak şeklinde bir kalınlık verilmiş. Bu dikdörtgensel konturun ayak şeklinde. Biz şu ayak kısmını görmeden sadece şu parçanın kalınlığına 32 dedik. Sonra diğer ayak kısmını da oluşturacağım. Hemen buraya onayladım. Sonrasında yine alt unsura girip çizime tıklayacağım. Bu konturu seçeceğim. Bu sefer konturda öteleme yapacağız. Ne kadar öteleyeceğim bunu? 32 milim öteleyeceğim ama ters yönde 32 milim. Yine katılama yönünü de ters çevireceğim. Ve bu kalınlığı 4 yapacağım ve ayak kısmını otomatikman oluşturacağız. Yani 4 sağa 4 sola artı 32 totalde 40 milim kalınlığımız var. Yani 15 15 30 artı 10 40 görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında şu yüze bir çizim açıyorum arkadaşlar ki şu boşluğu oluşturabilelim. Burada 15 10'luk tam orta noktadan geçecek bir dikdörtgen çizilmiş. Biz de aynı şeyi yapacağız. Şöyle. Şu çizgiyi uzatabilmem lazım. CTRL Z ile şöyle yapalım. Burada ilişki atadı otomatikman. Biz o ilişkileri silmekle uğraşmayalım. Şöyle bir tane daha şey çizelim. Şu uzunluğa 15 diyeceğim. Şu kısma ise 10 diyeceğim. Şu kenar ile bu kenar arasındaki mesafeye de 15 dediğim zaman çizimim tam tanımlı oluyor. Sonrasında yine ne yapacağım? Bakın 34 milim yayın hizasında ne yapılmış? Bakın merkez noktasının hizasında, hatta 34 demeyelim de 34 eksi 6 diyelim, yani 28 milim yukarıda olacak. Şu çizginin 28 milim yukarısında bir dikdörtgen daha, kontur daha çizeceğim. Şöyle ben size anlatamadım. Onu da şöyle anlatayım. Köşe noktası ile dikdörtgen komutunu alıyorum arkadaşlar burada. Şöyle bir dikdörtgen çekiyorum. Bunun şu kenar ile mesafesi 28 olacak. Yanlış yapmadım değil mi? Yanlış hesaplamadık. 34 eksi 6 milim dersem yarıçapı 6'ymış yayın çünkü. Şu merkez noktası ile şu merkez noktası arasındaki mesafeyi bulurum. Zaten bu da kenarın hizasında ne yapar? 34 eksi 6 28 milim yapıyor. Sonra 16 milim Kalınlık verdikten sonra yine burayı da 8 milim oluşturdum. Yani ölçülendirdim. Yanlışlık yapmadım değil mi? Çünkü bana bir yanlışlık yapmışım gibi geldi. Bunun hizasında olabilmesi için. Evet. Şu aradaki boşluğu hesaplayalım aslında. Öyle de kolay olur. Bir kere total yüksekliğim 40. 40 ise 40 eksi 15 25 milim yapar. Bir dakika, 6. Şu kısım ne kadar oluyor? Bir ekstrüzyonla keselim. Burada bir hata yaptık gibi geliyor ama. Çünkü bakayım şöyle. Evet, hata yapmışız arkadaşlar. Şunun hizasında olması lazım. Şu noktanın hizasında olması lazım. O zaman ölçülendirmemizi ona göre yapalım. Yani şu yüksekliği hesaplayarak yapacağız. 6 buradan, 14 burada ne yaptı? 20, 28 yaptı. Doğru hesapladık aslında. Acaba bizim çizimimizde mi bir hata var diyeceğim. Ha, biz şu noktayı yanlış şey yaptık. Yani burada bir dakika, çizimi değiştir dedim. Özür dilerim. Burada akıllı ölçülendirmeyi komutunu aldıktan sonra şu nokta ile şu çizgi arasındaki mesafeyi 28 diyecektik ki çizimimiz tam tanımlı olsun. Hemen bakın şimdi kestiğim zaman şu hizaya kadar bakın tam hizada kesmiş olacağım. Ve modelimizin kısmını, yani belli başlı kısmını oluşturduk. Şimdi şu yüzeye bir çizim açıyorum. Çizimi açtıktan sonra bakın 8'e 34'lük bir dikdörtgen çizilmiş. 12 milim de mesafe verilmiş burada. Biz de aynısını yapacağız. Hemen şuradan köşe noktası ile bir dikdörtgen komutu alacağım. 34 milim buradan, 8 milim kalınlıkta buradan vereceğim. Sonrasında tutacağım. Buraya da 12 milim mesafe vereceğim. Ama burada bir sıkıntımız var. Bu parçanın tam ortasından geçiyor olması lazım bu dikdörtgensel kısmın. Biz de ne yapacağız? 32 milim kalınlığımız vardı. 32 eksi 8 bölü 2 yapacağım. Yani buradan 12 milim bir şey vermem lazım ki mesafe tam ortada olsun dikdörtgensel kontur. Hemen bunu da şu şekilde kesiyorum. Bakın ekstrüzyonda. Burada derinliğin çok bir önemi yok. Parçayı kessin yeterli. Ve modelimiz ortaya çıkıyor hızlı bir şekilde. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Dilerseniz hemen bir parça görünüm atayalım. Yani görsel olarak hoş görülsün. Sonuçta Bunu kapak fotoğrafı olarak ben videolarımı kapak fotoğrafı olarak kesip kırpıp Photoshop'ta ayarlıyorum. O yüzden güzel bir görünüm sağlayalım. Hemen buradan plastik görünüme geldim. High Gloss'a geldim. Hemen buradan bir kırmızı görünüm atayalım gövdeye ama ben beğenmedim bunu. Ne görünümlerden şu kısmı bir parçaya seçelim. Bir dakika. High Gloss'a yine geldim. Bu renk kısımlarını ben uyuz oluyorum yani bu solidin. Şunu bir sileyim. Heh, şimdi oldu. Görünümü atadık. Buradan görünümü değiştirmem gerekiyor ama niye değiştirmiyor? Bir dakika, parçanın görünümünü bir kaldıralım. Arada böyle bir gıcıklığı tutuyor bunun. Hemen buradan görünümlere girdim tekrardan. Biraz da benimle alakalı bir durum da. Yani ben farklı farklı programlar kullandığım için bazen program mantığını unutabiliyorum. Hemen burada parçayı seçtim. Parçayı seçtikten sonra High Gloss'a girdim. Burada rengi atadım ve sonrasında şimdi oldu. Değişiklikler yapacağız. Parçanın rengi şöyle görünsün. Benim hoşuma gitti. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz ortaya çıktı. Hemen bunu kaydedelim. Model 15'miş. 16. modelimiz olarak bunu kaydettik. Ve modelimizi bitirmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler adına faydalı bir içerik olmuştur. Sınavlarınızda size yardımcı olacak modelleri çizmeye çalışıyorum genellikle. Zaten çoğu üniversite bildiğim kadarıyla SolidWorks ve AutoCAD kullanıyor. Umarım sizler adına faydalı olur. Videomuzun sonuna geldik. Beni dinleyip izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Eğer sınavlarınızda farklı farklı modeller, hani bu çizdiklerimden dışında farklı modeller çıkıyorsa deyin ki işte ya bizim sınavımızda bu çıktı. Bunu bize kısaca bir modeller misin? Yani linkini bırakın eğer modellenecek şeyin, objenin bir resmi varsa ya da PDF'si varsa linkini bırakın yorumlara. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde modellemeye çalışırım. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar hatırlatayım. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.